İyi günler. Ben Kemal Karabağ. Microsoft Office 2010 eğitimlerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz durum çubuğunu kullanma. Durum çubuğu Office programlarında kullandığınız belge ile ilgili bilgiler içerir. Ayrıca yakınlaştırma, uzaklaştırma ve belge görünümünü hızlıca değiştirme imkanını üzerinde bulundurur. Durum çubuğunun sol tarafında belgemizin kaç sayfadan oluştuğu bilgisi ve imlecimizin hangi sayfada yer aldığı bilgisi yer alır. Burada ise belgemizin kaç sözcükten oluştuğu bize bildirilir. Eğer buradaki bilgilerden farklı bir bilgi gösterilmesini istiyorsak durum çubuğunda durum çubuğu üzerine gelip sağ tıklayarak burada işaretli olmayan seçeneklerden eklemeler yapabiliriz. Gördüğümüz gibi durum çubuğuna yeni bilgiler eklemiş olduk. Bilgi görünümleri eklemiş olduk. Durum çubuğunun sağ tarafında belge görünümümüzü hızlı bir şekilde değiştirebiliriz. Buralardan tıklayarak. Diğer tarafta yakınlaştırma ve uzaklaştırma aracı bulunur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki ofis dersinde görüşmek üzere.